Bismillahirrahmanirrahim. Kaideler Erdinç'im öyledir. Yani bizim duygusal olarak ibadet yapıyoruz, bir şey hayır yapıyoruz, sevilmesi gerekeni sevmeye çalışıyoruz ya da seviyoruz zannediyoruz. Bu duyguları Allah kalbe atıyor. Bak şeytan nasıl vesvese atıyor? Hayır da güzellik de Allah Celle Celal'den ya, o atıyor. Kişi de bunu bilmediği için zannediyor ki ben buyum. Sonra kişiye şeytandan gelen olumsuz düşünceler. Bak şeytan kesinlikle hayır olan bir şeye gelir. Ha bu kaidedir, akaiddir bu. Bir hayıra talip ol, şeytan muhakkak gelir. İşte bunu paylaşmadığı için de Sofi Müslüman zamanla bu vesveseyi almış oluyor. E ne oluyor bu sefer? İşte Allah'tan gelen duygusu kendisini zannediyor. Sonra şeytandan gelen de zihnine, kalbine hoppala bu da onun oluyor. E ne oldu? Çarpışma var. E zaten Allah Celle Celaluhu'nun bu verdiği, bu şimdi bize bu öğrettiği itikat da yok adamda, perişan oluyor. Bu sefer ne oluyor? Yalancı oluyor. Yalancı oluyor. Peki nerede yakalanıyor? Gelmek istiyorum, yaklaşmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Bak dikkat et kelimelere. Bu insanın artık sahip çıktığı ne? O şeytandan gelen vesveseler. Yani vesveseyi de bilmiyor. Gelmiş onu almış. Ama o ne zannediyor? Ben seviyorum. Hayır. Sen imtihan ediliyorsun. Allah sana yardım ediyor. Sen bunu bilmiyorsun ki, itikadın değil senin bu. Yaşadığı insanın bu. O yüzden ne oluyor işte insan? Ee, hatırla şeytanın işte attı oku. Kişi bunu vesveseyi de bilmiyor ya. Kendi duygusu diye aldı mı içeri? Aldı. Yardım almadıktan sonra uykudaki bir adam asla kathen kardeşler uyananlardan olmadığı için ağlamaz, anlayamaz. Bu şimdi anlatılan itikad de yani ezberlese de olmaz. Kişinin kendisinin değil. Kendisinin olması için bu kişi de benim gibi uyanmaya başlayan, hasta olduğunu bilincinde, şuurunda olması lazım. Doktoru bilecek. Arızalı olduğunu bilecek. Ustanın kim olduğunu bilecek. Bu şuur olmadıktan sonra bu itikat olmaz. Ama yaşananları biz anlatıyoruz. Ya yaşadığınız bu oluyor yani. İnsan bu vesveseye, vesveseye, vesvese dese bir kafanızı çalıştırın ya. Gerçekten vesvese olduğuna inansa o vesveseler nasıl alır içeriye? Gelmek istiyorum, yaklaşmak istiyorum. Bak kelimelere bak.
E gel. E işte. Niye gelmiyorsun? E, e, e. Yaklaş. Mürşide git. <laughs> Hep böyle. Sebep işte bunları bilmediği için, uykuda ahmak olduğu için ne yapıyor? Din diyanet uyduruyor. O vesveseleri alıyor. Onu ama vesvese olarak almıyor. Allah'tan diye alıyor. Öyle bir özelliği var. E niçin? E insan esveli nasıl oluyor kardeşler? İnsanoğlu o kadar bir şeydir ki, mekanizmadır ki bomboştur, bomboş. Yüce Allah Celle Celaluhu yaratıcı ya, zihinsel olarak günlük bilgileri var. Ömürlük bilgileri var. Hepsini Allah yaratıyor. Artı e, düzene göre, memleketine göre, kişinin işte yapısına göre, inancına göre Rabbil Alemin kalıpsal zihniyet ekliyor. Ve şeytan müsallatı veriyor. Böyledir bu işler. Rabbil Alemini bilmeyince insan olmaz. Kendini bilmeyince Rabbil Alemini de bilemiyorsun. Anladınız mı? O yüzden yani vesvese bende yok. Ben almıyorum. Yok bilmem ne. Bunları geçin. Bunlara inanmayın. Siz vesvesenin vesvese olduğunu bilen çözemezsiniz. Çünkü neden bir daha söylüyorum. Allah uyandıran yapmadı ya. Uykudaki ahmak bırakıyor ya. Aldanan yani. Ya aldanan insan ya vesveseyi nasıl anlasın ya? Yoksa bir insan şu itikada ulaşsa mürşidin kıymetini bilir, sebepleri bilir, sebeplere sarılır ama hepsini Allah'tan bilir. Öyledir ha. Her şeyi Allah'tan bilir. Ama işte insan bunları bilmediği bu bu, bu nasihat yani bu nasihat yani bu kalbe ulaşmayınca da maalesef öyle. Peki ne yapabilir? Ama ilmi takip edebilir. Nasihatı dinler. Çünkü niye? Sofi, Sofi'yle irşad ediyorlar. Bu bilgiler çok kıymetli. Sana verilmedi diye bak yok değil. İşittiriyorlar. E sen de işitensin. O zaman ne yapacak insan? Şerefli olacak. Haysiyetli olacak. İnançta böyle. Kıvırtan adamı Allah sevmez. İki yüzlü adamı Allah sevmez. O zaman insan ne yapacak? Ne işittim ben? Bana esvelisin mi diyor ilim. Tövbe edeceğim. Bir de artık o duyguların peşine düşmeyeceğim ya. Güzellikler Allah'tan, ahmaklıklar benden. Bu kadar basit. Demek ki e, güzellikler Allah'tan. Sen gafilsin. İşte cahil olunca aldanan ne yapıyor biliyor musun? Bu şeytandan, bu vesvese. Halbuki bu Allah'tan. Gafilim diyeceksin ya.
Sen işte bu kafayla e, hiç iyi değil durumun. Ne kadar doğru bir kelam. E, bu da Allah'tan. Ama işte cahil olunca insan yerli yerinde anlamıyor. Anlamıyor. E, o uyanıklık da verilmemiş. Anlayamaz da zaten. Ama anlayanla olursan işte ne oluyor? Anlayan sana yanlışı doğruyu gösteriyor. Bak ne büyük nimet. Zaten so, e, nefsi anlattık değil mi? Nefsin özelliği neydi? Kendi iç sesini dinliyor. Kendi iç sesini dinliyor. Nasihat almıyor. Arkadaşı var mı var. Konuşuyorlar değil mi iyi kötü? Birbirlerine mal satıyorlar. Nasihat sohbetleri yok. Birbirlerine insanlar mal satıyor. Övgü satıyor. Hayal satıyor. Olmayan şeyleri satıyor. Benim güzel kardeşlerim. Ama nasihat alırsa bir insan asker gibi olur. Yavaş yavaş ne yapar? İdraklaşır. Ne yapar? E yanında arkadaşı uyanmaya başlayan bir insan, yani mürşidden istifade eden bir kalbe sahip insandır bu. E onunla ben şimdi sen mi olursam ne olur? Ha şimdiki gibi bana hakla batılı gösterir. Hangisi vesvese hangisi değil anlatır. Yani Allah'ın verdiği nimetin e, ödünç olduğunu gösterebilir. E şimdi bunu insan işitti, işitince olmaz değil mi? Olmuyor da. Bu insanın çünkü o kendisine verilmesi lazım bu itikadın. Ama ne farkı varmış? Samimiyse insan, e, samimi olarak gelmişse bir insan, mürşidinin gönderdiğinin idrakıyla gelmişse taklidi, taklidi ya taklidi, bitti gitti. O zaman bu nasihat onun kalbine akar kardeşim. Vakti geldiği zaman da uyanmaya başladığı zaman, yani İslam'ı yaşarsa, bir önceki nasihatı söyledim. Aldığınız nasihat, aldığınız ilim sizi Allah'a yaklaştırıyorsa, hayatınızda İslamlaşıyorsa, kalbiniz de İslamlaşıyorsa tamam. Çok güzel. Çok güzel, çok hoş. Ama yok. Hep aynı yaşıyorsam, aman bana bir şey, şey olmasın, aman aram bozulmasın modunda yaşıyorsam, kardeşler istifade edilmiyor, zehirleniyorsunuz. Bu böyledir. Yaşamadığım ilmi Rabbim, yaşamadığım nasihati Rabbim bana ihsan etmesin, vermesin. Cahil kalayım. Kalayım kardeşim. Yaşamayacaksam başıma bela alacağım. Niye? Vebal. Şimdi bilmiyorsun başkadır hükmü, biliyorsun yapmıyorsun çok başkadır hükmü. Rabbimizi tanımamız lazım. Bunu veriyorsa karşılığını almadığı zaman gazabı verir. Aynı rahmet ve rahim olan o yüce Allah'ımız aynen bunu yapar. E haklı. Haklı benim kardeşim. Yaşantına İslam girmiyorsa senin, e ne geziniyorsun ortalıkta ya?
Hem girmiyor hem onu beğenme, bunu beğenme, artist artist dolaş. E azdırır işte insanı. Azdıran da Allah. Şeytanı da çok kuvvetli musallat eder. Bunu da yaratan Allah. Hem masumsunuz ama işte Allah masum olmuyor. Niye? Siz hak etmiyorsunuz. Nefsini, nefisler öyle diyor. Ben ne hak ediyorum? Ben bunu hak etmiyorum. E ne bu biliyor musun? Yani yaratıcı ben hak etmediğim durumlara beni sürüklüyor. Allah muhafaza etsin. Bak bu nasihatler kıymetlidir. Bu nasihatler kalpten doğar. Bu nasihatler ervah üzerinden gelir. İşitip de uygularsanız ilerlersiniz. Ha ha doğru. Evet dediniz, bitmiyor. Yaşantınıza vuracak, kalbinize olacak bu. Olacak. Ben gelmek istiyorum öyle bilmem ne yok. Geleceksin kardeşim. Danışacaksın kardeşim. Samimi olacaksın kardeşim. Yeri geldi anandan babandan daha samimi olacaksın. Kimi seviyorsun? Karını mı seviyorsun? Ondan daha çok samimi olacaksın kardeşim. Bu şekilde mürşide ulaşır insan. Bu şekilde öğrenir insan, mürşidden öyle alır insan. Mürşid insanın karısının önünde olacak. Çocuğunun önünde olacak kardeşler. Neyi seviyorsa, arabamı seviyor, onun önünde olacak. Ev onun önünde olacak kardeşim. Ha olamıyor mu? Onu da görecek işte. Dümenden sıvamayacak, salağa yatmayacak. Ben çok seviyorum, ayaklarına düşmeyecek. Bitti gitti. Böyledir bu. Dikkat edin, bunu olun Allah için.